Evet, saatlerimiz yediyi gösterdi. Şimdi cash çekilişini gerçekleştireceğim. Ee, bu sefer farklı bir siteden gerçekleştiriyorum. Tek tek isim yazmayla uğraşmadım. Direkt e, şurada gördüğünüz gibi e, videonun linkini koydum. Hepsini kendisi çekti. Tabi bunların arasında benim elediğim, yorumlarını kaldırdığım kişiler oldu. İşte abone olmadığını fark ettiğim vesaire, işte iki yorum atan vesaire vesaire. Her neyse. Her konu, her kullanıcı bir kere sayılacak. yedi kişiye demiştik. yedi kişiye dört yüz cash. iki kişi de yedek çekeceğim. Ne olur ne olmaz diye. Ee, öncekinde beş kişiye verdiğimde e, yazdığım gibi cevap <laughs> vermişti hepsi. Gerçekten hepsi çok mutlu olmuştu. İnşallah bunda da böyle olur. Bir aksilik çıkmadan çıkan ilk yedi kişi de, ilk yedi kişinin yedisi de gerçekten cevap verir ve e, kendi kısmetlerini kaçırmış olmazlar. Şimdi hiç denemedim. İlk defa deniyorum buradan. Yani hiç deneme yapmadım. Şimdi sizle birlikte yapacağım. Ee, nasıl olacağına dair hiçbir fikrim yok veya nasıl çektiğine dair. Ee, ücretli bir site bu arada. sekiz T L'ye e, çekiliyor. Bakalım şimdi yorumları getire bastık. Şimdi büyük ihtimal getirecek şimdi. yüz elli dört tane yorum varmış bu arada. Sona kalan. Hmm. Çekiliş kodunu vesaire vesaire. Animasyon için bir süre belirleyiniz. Elle durdur. Elle durduralım bakalım. Çekiliş başlattıktan sonra hemen üstündeki durdur butonuna. Tamam, başlatalım. Bunda şimdi rastgele büyük ihtimal sağa sola atıyor. Ha, güzelmiş dayı, beğendim. Tamam, bu site güzel. Şimdi ilk talihlimizi çekiyorum. Bakalım ilk talihlimiz kim oluyor? Mustafa Yıldız. Oyun içi. Oyun içini bırakmış. İlk talihlimiz Mustafa Yıldız oluyor. İlk dört yüz kişi sahibi. İkincisi Alpler Er Yılmaz. Yalnız site harbi çok iyiymiş ha. Hoşuma gitti. Bundan sonra hep bundan çekeceğim. Bakalım. Üçüncümüz Cavit Aydın. Dördüncü talihlimizi çekeceğim şimdi. Basıyorum. Bastım. Recep Ulu. Kaldı üç. Muhabbeti sevdim yalnız ha. Hoşuma gitti. Sabaha kadar böyle çekesim var, yemin ediyorum. Beşincimiz Zeki Teyfun oluyor.
Altıncımızı çekeceğim şimdi. Oyun içi arkadaşa inşallah ulaşabilirim. Çekelim. Adil Karaca altıncımız. <laughs> Sağ olasın, sen de adamsın, eyvallah. Son talihlimizi çekiyorum. Sonra yedeklere, yedekleri çekeceğim. Ee, bunu da çekelim hadi. Fatih Tanlı. Şimdi yedekleri çekeceğim. Ee, bu arkadaşlardan biri cevap vermediği takdirde e, hak doğal olarak e, birinci yedeğe geçecek. Sonra ikinci yedeğe geçecek. Umarım e, bir sıkıntı yaşamayız. Yani seriden yaparız bu sistemi. İlk yedeğimiz Anason Kokolu City. Güney Özkan. İkincimizi de çekelim. İkinci talihlimiz de yedek talihlimiz. İkinci yedek talihlimiz de Çağrıhan Toplu. Şimdi bu arkadaşlar ee, şimdi ilk yedisini birazdan mesajı atacağım. Bu arada hepsi Instagram çıkmış değil mi? Evet, hepsi Instagram çıkmış. Twitter çıkan yok. Çünkü benim Twitter'ım yok. Eğer Twitter'dan birine çıksaydı arkadaşımın Twitter'ından ulaşacaktım ona. Bu arkadaşların hepsine şimdi kendi Instagram'ımdan mesaj atacağım. Cevap verenlere ee, cash kodlarını yollayacağım. Bu arkadaşa da oyundan yazacağım. İnşallah nickini falan yanlış yazmamıştır veya e, zaten bir iki saat içinde bu videoyu da e, yükleyeceğim. Arkadaş bana yarın akşama kadar ulaşsın. Yarın akşam yediye kadar tam bir gün süresi var. E, şayet ki ulaşamazsa birinci yedeğe geçecek. Ona da ulaşamazsak ikinci yedeğe veya diğer arkadaşlardan cevap vermeyen olursa yarın akşam yediye kadar aynı şekilde. Bakalım zaten ee, bunların büyük ihtimal fotoğraflarını çekip bir sonraki videoda e, bunları gösteririm. Herkese çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Çok gene e, güzel bir çekiliş oldu. Umarım e, çıkan arkadaşları da mutlu <laughs> edebiliriz. Çıkmayan arkadaşlar üzülmesin. Çekilişlerimiz devam edecek. Takipte kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. E, like atmayı unutmayın videolarımıza. E, unutmayın ki birlikte e, bir şeyleri başarıp bir şeyle e, bir yerlere gelebilir. Yani bir yerlerde gelmekten kastım e, daha fazla bir topluluk olmaktan bahsediyorum. Herkese tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Katılım gösteren, göstermeyen, çekilişi gören, görmeyen. Yani herkese sonsuz teşekkürler. Bu çekiliş muhabbetini de daha fazla uzatmak istemiyorum. altı dakika olmuş zaten. Herkese İyi akşamlar <laughs> diliyorum, iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Evet, bugün Delos'ta e, Flame Rank Flame Rock e, farmı yapacağım. Bu farm çok çekilmemiş. Baktım. Güzel slot aslında. Bir iki deneme yaptım ben. sekiz ila on bir K arası para atıyor. E, çöp slotu vesaire, yani çöp dropları vesaire de var. Bu sefer e, süreyi Swift S C'den hesaplayacağım. Şöyle bir slotumuza girelim. Üstünde tam üç buçuk K nakit var. dokuz iki yüz elli attı bakın. Ee, üç tane burada çıkıyor, bir tane orada çıkıyor. Slot hani beş tane olması sebebiyle e, çok dönmüyor. Yani çok dönmüyor dedim, mob beklemeniz gerekiyor ama e, mobun nerede çıkacağını vesaire bilirseniz e, ona göre daha hızlı hale getirebilirsiniz slotu. Yani aslında baktığınızda okçular için daha iyi bir slot. Yani okçular için daha seri dönülebilecek bir slot bu. Şöyle seri seri dönelim de biz. Yani beş mobda ortalama e, elli K falan para atıyor. Bunun yanında çöpleri falan da var. Yani çöplerden ne alırsak yani daha da katlarız ama şöyle bir sıkıntı var ki <clears throat> yani çöplerin e, nakit olarak satıldığında çok bir getirisi yok. Ama gene de slot güzel. Yani aynı şekilde Abyss Gem de atıyor. Yani slot gayet güzel bir slot. Baktım, biraz dolandım, araştırdım. Bu slotun çok çekilmediğini fark ettim ve bu slotu çekmek istedim kısacası. Kutu boşaltırken, R P R yaparken vesaire bunların hepsini zaten size gösteririm. Delos'ta bildiğiniz gibi artık N P C'ler yok, sadece pot N P C'si var. Burada üç tane mi kesmiştim ya? Hatırlayamadım. Evet. Ha dediğiniz gibi yani mobların nerede çıkacağını vesaire bunu çözdükten sonra çok rahat bir şekilde dönebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Her e, çektiğim farmda bunu söyleyeceğim ama gene söyle, yani hep söyleyeceğim bunu. Kitabın e, şu gördüğünüz S T R kitap iki dakika. Buradan hiçbir şekilde farmınızı e, hesaplamayın. Yani iki dakikayı çarpmayın. Atıyorum bir saat yapıyorsanız otuz kitap bir saat demek değildir. Bu kitabın süresi bir dakika kırk saniye. İnanmayanlar olursa bunu kronometre ile teyit edebilir. Bilmeyenler varsa onlara da buradan e, bunu öğretmiş olalım. İki, ikinci turu dönüyorum. yüz yirmi K para gelmiş.
Bir tık yavaşladım aslında. Normalde bir öncekinde burası çıkmadan buradaydım. Olsun. Daha da hızlanırız, sıkıntı yok. Ara ara gene açarım. Kutu dolduğunda vesaire vesaire. Onları gösteririm zaten. Bakalım ne alacağımızı çok merak ediyorum. Yani sonuna gelmeden söyleyeyim, minimum bir altı yedi M bekliyorum açıkçası. Slot yormuyor, çabuk ölüyor, az vuruyor. Gayet güzel bir slot. Şiddetle tavsiye edebileceğim bir slot. Bunu şimdi video sonunda teyit edeceğiz zaten hani. E, olur mu olmaz mı, ne gibi e, artıları eksileri var, ne bırakıyor vesaire. Bunları zaten göreceğiz. Evet, slotu <clears throat> yarım saat oldu dönmeye başlayalım. Nerede S C bastık. Şu kutuyu da bir boşaltalım. sekiz tane abay sattı bu arada. Şunları şöyle koyayım. Nedense böyle dönmeye başlıyorum mesela slotu. Böyle zaman geçtikçe daha kötü oluyormuş gibi oluyor slot. Ben de çözemedim. Yani başlangıçtaki yani düşündüğümle hiç olmadı. Bilmiyorum yani. Gerçi yarım saat sonra bunu göreceğiz de zaten. Yani yarım saatte bir M üç, dört yüz K abi. dört yüz K bir para kasmışız yani nakit olarak. Yani beklediğimden az açıkçası. Beklediğimin yarısı hatta. Bilmiyorum, bakalım bir yarım saat dönelim, ondan sonra göreceğiz zaten. Neyi bıraktı neyi bırakmadı vesaire. Evet, slotu bırakıyorum. Şöyle göstereyim, beş dakika kalmış S C'nin. <clears throat> R P R geldi. R P R yapmak istemedim. O yüzden e, slottan çıktım. Tam elli beş dakika farm yaptık. Bakalım e, bize getirisi ne olmuş. Birazdan şimdi hesaplamada birlikteyiz gene. Evet, şimdi e, çöpleri satmaya başlayalım. Bu arada slota girdiğimizde üç bin beş yüzdü galiba, yanlış hatırlamıyorsam. altı K, e, altı M olmuş. Yani iki buçuk M bir nakit para kasmışız. Şöyle çöpleri satalım bakalım ne kadar gelecek. Buradan sekiz yüz yirmi dokuz K geldi. Burada kendimi niye bulamıyorum ya? Neyse, şuraya yazayım. sekiz yüz yirmi dokuz K. Şimdi diğerlerini de çekeyim buradan. İki tane monster attı. Birazdan şimdi monsterlara da gireceğim. Bütün hepsini satıyorum şimdi çöplerin. Buradan da dokuz yüz yetmiş sekiz K geldi.
dokuz yüz yetmiş sekiz K. Yani şu an üzerimizde yedi sekiz yüz oldu. Ee, üç buçuk vardı üstümüze girdiğimizde. Ee, yani dört üç yüz yapıyor. on sekiz tane abi iskem geldi. Bunların da buyurun tanesi elli K. Ee, yani buradan kaç yapıyor? dokuz yüz K'da buradan yapıyor. Bunu da sattığımız zaman yedi, e, dokuz yüz K oraya eklesem sekiz yedi yüz yapar. üç buçuktan çıkar beş bin iki yüz. elli beş dakikada beş bin iki yüz yapmış oldu. iki tane S V S C bastım. altı yüz K. Burada bunu çıkar. dört bin yedi yüz. Bir Mega Chamber daha çıkar. dört bin dört yüz. Yani beklediğimden az. dört bin dört yüz yani dört M dört yüz K kasmışız. Bakalım monsterlara girelim. Belki monsterlardan da bir şey alırız. Yani kısmet nasip işler yani sonuçta bunlar. Evet, boss'u da keselim. Belki güzel bir şey atar ya bir ihtimal, bakalım. Ne yaptı? Evet, ikincisini de keselim bakalım. Belki bundan güzel bir şey alabiliriz. Hiç umudum yok ama. Ne bileyim, şöyle bir opal mopal alsak güzel gider yani. Ha, nerede bizde o şans? Bilgisayar niye kasıyor ya? Gene alamadık. Gene başaramadık. Evet, Abyss'lerden de bir şey alamadık. Şey, Abyss diyorum ya. Monster Stone'lardan bir şey <laughs> alamadık. Zaten şaşırmadım bir şey alamamıza da. Ee, slotun net getirisi dört dört yüz falan oldu işte. dört buçuk diyelim hadi. Yani elli beş dakikada hadi bir saat diyelim ona da. Bunun ee, terazisini siz yapın. Bilmiyorum, okçuyla aslında dönülse e, Swift S C masrafından kısıyorsunuz ama R P R'ye daha çok gider mi bilmiyorum ama bir yandan da sanmıyorum çünkü okçu da büyük ihtimal dört ya da beş atar. Yani bir deneyin. Yani o denemenizi tavsiye ederim yani. Int Priest'la belki değil ama okçuyla denemenizi tavsiye ederim çünkü okçuyla daha fazla para bırakır gibime geliyor. Yani karar sizin. Dediğim gibi bunun terazisini siz yapacaksınız. Teşekkür ederim. Bu farm slotunu da böyle kapatmış olduk. Evet, şimdi e, upgrade yapacağız. <laughs> Bu upgrade'i bilmiyorum, biraz çok düşündüm de dedim yapayım belki dedim tutar. Yani belki geçiririz dedim yani. Şöyle başlayalım. Hmm, üç tane yakmalık aldım. üç tane yedi M D aldım. üç tane yedi V B aldım. iki tane sekiz fabrik aldım. Hatta bir tane M D'yi atalım ya.
Bir tane yedi çitin e, ayaklı kaldım. Bir tane de V B salalım bakalım. Araya hesabı. Hmm. Şunu bir yakalım. Hmm. Şimdi ben normalde upgrade'le aram hiç yoktur yani. O yüzden bilmiyorum şimdi ne yapacağız, neyi basacağız vesaire vesaire. Bir tane şunlardan patlatsam keyfe keder. Neyse M D'den devam et, şey Weapon Breaker'dan devam edelim. Şuraya koyasım geldi nedense. Başaramadık. Hmm. <clears throat> Şunlardan biri geçse bana yeter ya. Bir tane şunu deneyeceğim ya. Araya bir tane atalım mı abi? Yani normalde hiç öyle ne bileyim basmayı falan bilmem yani. Çat çat koyar <laughs> geçerim yani. Bu işte beklemedir, cart curt batıl inançlarına da zaten inanmam. Hmm. Neye atsak? Gelmeye de. Seni atacağım. Bu sefer şuraya koyacağım. Şu sekiz fabriğe atayım var ya. Ya busla zaten dokuza bilmiyorum. Çok zor geçer zaten tırna falan diyor. Yani deneyesim geldi. Demek ki denememiz gerekmiyormuş. Bunu da görmüş olduk. Şu sağ üstte koyayım ya. Bir G B falan galiba bu geçerse de geçeceğini de düşünmüyorum da. Evet, kaldık baş başa ayaklıkla. Tam ortaya. Bu geçerse güzel olur ama. Geçmezse de canımız sağ olsun, ne olacak. Giden bir G B olacak yani. Büyük ihtimal gitti <laughs> zaten de. Yani bir umuttur yaşamak hesabı.
Bakalım geçti mi geçmedi mi? Sanmıyorum da. Aynen. Bunu da yaktık. Gene yandık biraderim. Yapacak bir şey yok. Upgrade denememiz başarısız oldu. Zaten başarısız olacağını biliyordum ama gene de e, denemek istedim. Dedim belki şansımız yaver gider, gitmedi. Hayırlısı olsun bakalım. İleride belki daha büyük upgrade'ler yaparız. Tabii bende bu şans oldukça çok zor da bu. Bakalım elimizden geldiği kadar olduğu kadar yani. Evet, ikinci Priest serimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, bu bölüm bir upgrade deneyesim gelmişti. Daha doğrusu deneyememesim gelmiş. <laughs> Yani bunu siz de gördünüz zaten az önce. Yani neyse, yapacak bir şey yok. Olduğu kadar artık yani. Kısmetimizde yokmuş, öyle söyleyeyim. Cash kazanan arkadaşlara buradan tekrardan tebrik ederim. Ee, kanala desteklerinizi devam ettirirseniz sevinirim. Video like atmayı unutmayalım. Kanala abone olmayı unutmayalım. Herkese tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.